Kurban olurum seni yaradana da verene de. Vay kurban olurum. Gel. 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 Hayat size neler yaptırıyor. Hayat size neler yapıyor. Dağları delmiş. Vay kurban olurum. Kurban olurum sizi yaradana da verene de. Yüreğim sızladı. Göremeyince bir hoş oldum orada. Vay kurban olurum. Vay kurban olurum seni yaradana. Gel, sana mama getirdim. Hı. Hadi. Gel. Gel. Heh. Gel. Hay kurban olurum sizi çaresiz bırakanlara. Gel. Gel. Al. Al. Gel. Gel. Kurban olurum sizi çaresiz bırakanlara. Dağları delmiş. Ayaklarıyla. Bunun da yuvası var. İnşallah hazır da. Yuvada isteyen var. Gel. İnsan yapamaz bunu.
Sana taze yayla suyu getirdim. Bebeklerin yanında hiç ayrılma oldu mu? Geldim göremeyince var ya. Nasıl kötü oldum, nasıl kötü oldum. Tiksinmeyin arkadaşlar. Arkadaş olalım diye böyle yapmaya çalışıyorum. Ya Rabbi, çok şükür kurban Allah'a. Çok şükür, çok şükür, çok şükür. Abo belim, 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 belim. Dur şunu bir yenileyelim. Abo. Abo belim.